300 gram kadar dana kıymamız, 1 adet kuru soğanımız, 3 diş sarımsağımız, 500 gram kadar barbunyamız, ondan sonra 2 adet biberimiz, ondan sonra 1 adet domatesimiz, 1 çay kaşığı kadar tuzumuz, karabiberimiz, pul biberimiz, kimyonumuz, 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağımız, 1 tutam maydanoz, 1 yemek kaşığı kadar salçamız olmuş olacak. Evet. 300 gram kadar dana kıymamız, 1 adet kuru soğanımız, 3 diş sarımsağımız, 500 gram kadar barbunyamız, 1 adet havuç, 2 adet biberimiz, ondan sonra 1 adet domatesimiz, 1 çay kaşığı kadar tuzumuz, karabiberimiz, pul biberimiz, kimyonumuz, ondan sonra 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağımız veya da sıvı yağ da olabilir. Bir tutam maydanoz, 1 yemek kaşığı kadar salçamızı kullanıyoruz. Önce geniş bir kabımız içine kıymamızı ilave ettik. İçine biraz galeta unumuzu veya da bayat ekmeğimizi ilave edelim. Diğer baharatlarımızı hafif yağımızı ilave ediyoruz. Köftemizi güzelce bir yoğuruyoruz. Köftemizi yoğurduktan sonra, karıştırdıktan sonra hemen ufak ufak misket şeklinde hazırlıyoruz. Tepsimize diziyoruz. Tepsimize dizdikten sonra fırına gönderiyoruz. Onlar yavaş yavaş fırında pişiyor. Onlar pişerken biz de tenceremize yağımızı ilave ettik. Ondan sonra havuçları kavurduk, soğanımızı içine ilave ettik, kavurduk, sarımsağımızı kavurduk, salçamızı ilave ettik. Salçayla beraber iyice bir kavuruyoruz. Ve salçayla beraber kavurduktan sonra baharatlarımızı ilave ediyoruz ve suyumuzu içine ilave ediyoruz. Suyumuzla beraber yavaş yavaş kaynamaya devam ediyor. Ondan sonra bir tane şekerimizi, kesme şekerimizi, ondan sonra içine biberimizi, domatesimizi ilave ediyoruz. Ve onunla beraber kaynamaya devam ediyor. Köftelerimiz piştikten sonra köftemizi ve barbunyamızı da içine, haşlanmış barbunyamızı da içine ilave ettik. Ve ondan sonra domatesle beraber tekrardan kapağını kapattık ve 10-15 dakika kaynıyor ve kaynadıktan sonra da afiyet yiyeceğiniz çok lezzetli güzel bir sunum olmuş olacak. Şimdiden sizlere afiyet olsun diyelim.